Hepinize merhabalar arkadaşlar. Minik Eller Büyük Fikirler on dokuz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz ise peri bacaları. Ee, böyle çok güzel oldu. O zaman direkt malzemelere geçiyorum arkadaşlar. Altta böyle mavi strafor köpüğümüz. E, strafor köpüğünden yaptığımız taş gibi görünen şeyler. Boyalarımız var. E, A dört çıktımız var. Balonumuz. Şırıngamız. Ee, ve ondan sonra burada bir adet şeyimiz var. Ee, borumuz var. E, arkadaşlar biz bu alttaki mavi yer kötü görünmemesi için boyadık. Mesela bakın buralardaki delikler neden var diye düşünürseniz buradan geçen bir insan buraya böyle kapı varmış gibi girecek. O zaman direkt yapımına yani. Evet arkadaşlar, size bir tane peri bacamızdan bahsetmek istiyorum. O peri bacamız ise buradaki. Size bunun adı nedir diye düşünebilirsiniz. Bunun adı Üç Kardeş Peri Bacası arkadaşlar. Dünyanın en ünlü peri bacası. Evet arkadaşlar, şimdi e, başlıyorum o zaman yapımına. Olmazsa olmaz Türk bayrağımız ve altında olduğu gibi iki katlı strafor köpüğümüzden şekillendirdiğimiz görünen strafor köpüklü uçan balonumuz. Evet arkadaşlar, bizim projemiz ise böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü projemiz ise bu kadardı. E, Minik Eller Büyük Fikirler on dokuz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.